Bodem Denizciliği'ye ait konteyner gemisi, savaş gemisi falan değil ilk önce. Ee, Mozart'ın Lagos'tan Cape Town'a seyrederken korsanların saldırısına uğradığı ve iki kişi dışında tüm personelin kaçırıldığı, Azerbaycan uyruklu iki mühendisin öldüğü bilgisi elimize ulaştı. Yukarıda direkt e, telsiz görüşmesi mi, telefon görüşmesi mi ne var abi? Oğlum hala korsan var mı lan amına koyayım? Demek ki. Ne bileyim ben Karayip korsanlarında bu mevzuyu kapattık zannediyordum ya. Twitter yavaş. Ha, burası? İyiyim, iyi misin kardeşim? Şimdi grupta İkinci mani Tamam, sen sakin ol. Ee, sıkıntı yapma. Şirket görüşmelere Hı -hı. başlamış. Hı -hı. Şu an durumun nedir onu söyle bana. kör bir şekilde seyir yapıyorum Murat. Kör bir şekilde seyir yapıyorum. Ee, ben de bacağımda yaralandım. Söylemedim bir şey de. Tamam sen... E ee, nasıl söyleyeyim? Ya... Bir şey yok da şey... Bütün radar hepsini sökmüşler kablolarını. Hiçbir şey çalışmıyor. Bir tek radar çalışıyor. Tamam sen ee, sıkıntı yapma Furkan. Sahilden uzaklaşmaya Çok bak. Topal gidiyorum şirket. Valla rota verdiler. Verdikleri rotada götürüyorum gemiyi. Başım felaket ağrıyor. Baş ben kaldık işte. Bir de yağcı kaldı. Yağcının da karnında şanaplar var. kurşun var. i̇kinci mühendisi öldü. 15 kişi aldılar. Ben de götürüyorum gemiyi. Tamam sakin ol. İkinci olarak. mühendis, şu an bir nerede? Işte. İkinci mühendis şu an nerede? Ben sakinim bir şey yok ya. Tamam. Cenazesi şeyde ya. eee... Peki daha kaldırmadık onu şeyini. Defektörü de sarıcam aşağı ineceğim daha işler duruyor. Sürekli şirketle şey değil sarı haber haline işte. Onlar da takip ediyorlar. Geminin bari, ayrı bir var. E, izleme sistemi var. i̇zleme sistemi tracking. Tamam. Oradan takip ediyorlar. O böyleymiş böyle gidiyoruz 160'a. Bakalım ne tamam. yapayım. Sen sakin ol kardeşim. Geri Gemi her şey halli olacak inşallah. Bakalım işte gemiyi salim bir yere götürüyoruz. Ha? Oğlum ne zikko bir durum lan bu. Oğlum adamda çok değişik bir soğukkanlılık yok mu? Evet evet. Sen Hadi. sakin ol geri her şey hallolacak inşallah. Bir sıkıntı yapma kendine. Anlamadım. Ya adamlar 15 kişi. Olacak olacak esir ya. Almış. Ben şey ilk kurtulduk bir de yedik. Bu dikleye var ya döve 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 ya. Dövdüler tamam, çok fena dövdüler. Şirket aç. Döve döve almışlar ya. Tamam da moruk yani nasıl korsanlar alabiliyor ya? bu mürettebat listesi. Adam, adam. Abi niye bileyim? İyi